18 Ekim 1966 Bülent Ecevit'in CHP Genel Sekreteri olması. 18 Ekim 1966'da yapılan oylamada 43 yıllık CHP'nin genel sekreterliğine henüz 41 yaşındaki Bülent Ecevit seçildi. 1960'lı yıllarda sahne alan önemli politik figürlerinden biri de Bülent Ecevit'ti. Ulus Gazetesi yazarı ve CHP'li Fahri Ecevit'in ABD'de bursla eğitim gören oğlu Bülent Ecevit esasen bir süredir CHP içinde yükselen değer olmaya başlamıştı. CHP Kastamonu Milletvekili Profesör Doktor Fahri Ecevit'in oğlu olan Bülent Ecevit, Robert Koleji'nden 1944 yılında mezun olduktan sonra Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nde çevirmenlik olarak görev yapan Ecevit, 1946-1950 yılları arasında Londra Elçiliği'nin basın ateşeliğinde katip olarak çalıştıktan sonra 1950 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yayın organı olan Ulus Gazetesi'nde işe başlamıştı. 1955 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletinin Winston-Salem şehrinde The Journal and Sentinel'de konuk gazeteci olarak çalıştıktan sonra 1957'de Rockefeller Foundation Fellowship bursuyla yeniden Amerika Birleşik Devletleri'ne gider ve Harvard Üniversitesi'nde 8 ay sosyal psikoloji ve Orta Doğu tarihi üzerine incelemeler yapar. Ecevit 1957 seçimlerinde milletvekili olarak parlamentoya, 1961 yılında da CHP Merkez Komitesi'ne girmişti. 1961 seçimlerinin ardından kurulan kabinede de Çalışma Bakanı olarak yer almıştı. Dönemin en solcu, en demokrat aktörü gözüken Ecevit, darbecilerin darbeden sonra süngü zoruyla kurduğu hükümette bakan olarak yer almakta bir sakınca görmemişti. Orhan Erkanlı da Ecevit'in bu naif yönünü kendine has ifadelerle anlatır. Ecevit aslında bir halk çocuğu değildir. Doktor bir profesörün oğludur. Tahsilini kolejlerde ve İngiltere'de yapmış, halkı otobüste giderken Ulus Meydanı'nda, köyü ise Kadıköy'de görmüş ve tanımıştır. Ecevit sonraki yıllarda CHP içinde politikaya atılınca Türkiye'yi yakından takip eden ABD'lilerin de dikkatini çekmiş, onunla ilgili raporlar tertip etmişlerdi. Amerikalıların raporlarında 37 yaşındaki genç Ecevit ileride CHP'nin en önemli liderlerinden biri olacak ifadesiyle yer alıyordu. Karpat Ecevit'in başka özelliklerini de şöyle nakleder. Demokrat olmasına rağmen başkalarının fikirlerini almaktan pek hoşlanmıyordu. Hatta şöyle demişti bana: Kemal Bey, biz yanlış meslekleri seçmişiz. Siz siyasetçi olmalı, bense ilim adamı, edebiyatçı olarak kalmalıymışım derdi. Siyaset alanında mutlaka gerekli olan o gerçeklikten mahrumdu. Halkçılık iddiasına rağmen sıkı bir devletçiydi. Onun bu yaklaşımları bazı partilileri yahu bu Ecevit gelse Türkiye'yi Arnavutluk'tan beter eder şeklinde endişeyle karşılanıyordu.
Öte yandan bir kısım CHP'lilerse Ecevit'teki bu söylemin içi boş bir yaklaşım olduğunu, Ecevit'in hiçbir zaman gerçek solcu olmadığını savunuyorlardı.